Merhabalar, hoş geldiniz. Kanalıma, evime, mutfağıma arkadaşlar. Bugün sizler için yine çok güzel bir tarif hazırladım. Umarım tarifimi beğenir, sizler de uygularsınız. Ben bugün anne köftesi tarifi hazırladım ve gerçekten yıllardır aynı köfteyi uygularım aynı şekilde ve gerçekten muhteşem, beğenmeyen de yok arkadaşlar. Yiyen herkes tarifini istiyor. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi köftemin harcını yoğuracağım kabıma. Bütün malzemeleri daha önceden hazırladım. Videom uzun olmasın diye. Kıymamı aldım. Kıymam 400 gram arkadaşlar. Tam 400 gram. Hatta 60 küsuratı var da 400 gram. Bir tane orta büyüklükte arkadaşlar kuru soğan, 2-3 dal maydanoz. Arkadaşlar burada da bir görmüş olduğunuz gibi bir çay kaşığı karbonat limon suyu ile aktifleştirdim ve onu da köfte harcımın içerisine aldım. Köftelerimiz daha yumuşak, biraz da kabarsın, puf puf olsun diye. Evet arkadaşlar, bir tane bütün, yani beyazıyla birlikte yumurta, 2 diş sarımsak, bir tane orta büyüklükte kuru soğan rendeledim. Suyunu falan hiç sıkmadım arkadaşlar. 5-6 dal maydanoz ve bir çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber. Ben birini acı, birini tatlı ilave ettim. Sizler isterseniz çok acı da yapabilirsiniz. Pul biber de içerisine ilave edebilirsiniz ya da acı kırmızı toz biber kullanabilirsiniz. İyice bütün malzemelerimi bir güzel yoğurduktan sonra arkadaşlar 3 yemek kaşığı galeta unumu ilave ettim. Eğer böyle bu şekilde arkadaşlar yoğurursanız kolaylıkla ve bütün malzemelerin de tadı, lezzeti birbirine geçtikten sonra galeta ununu da ilave edip Ve ayrıca bu arada arkadaşlar ben tuzu az kalsın unutacaktım. 1,5 çay kaşığı da tuz ilave ettim. Sizler tuzu damak tadınıza göre arkadaşlar, damak tadı lezzetinize göre de ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, daha sonra bütün yoğurmuş olduğum malzemeleri bir güzel bakın arkadaşlar, nasıl diyeyim, sakız kıvamında bir harç hazırladım ve onu daha sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alarak avucumun içerisinde yuvarladım ve daha sonra her iki elimle baskı uygulayarak arkadaşlar köftelerimi böyle bu şekilde hazırladım ve gerçekten muhteşem, denemenizi gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hepinize sonsuza dek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. İyi ki kanalıma bana destek veriyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Daha da güzel tarifler sizlerle paylaşacağım. Onlar da sürpriz olsun arkadaşlar. Bakın köftelerimi bitirdim. Sizler istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim bugün. Biraz da aciliyetim vardı arkadaşlar. Bu ara biraz da rahatsızım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Üzerinize afiyet. Biliyorsunuz benim kronik hastalığım var. Biraz gerçekten kendimi iyi hissetmedim. Bir de diş sorunum var. O da beni hemen hemen 1,5 yıldır mahvetti. Bu kadar diyorum. Neyse biz şimdi köftelerimize gelelim. Arkadaşlar köftelerimizi çok az bir yağda, bakın çok yağ kullanmadım. Hemen hemen kendi yağında kızarttım diyebilirim. Mangal tadında, mangal lezzetinde. Daha sonra 5-6 tane kıl biber ortadan ikiye yıkadıktan sonra kuruladım. Ortadan ikiye böldüm. Onları da yan tarafında kızarttım ve bakın patateslerimi, 2 patates kızarttım. Arkadaşlar bir tane de iri domates dilimledim. Elma dilimi gibi. Onları da köfteleri kızarttığım tavada, o yağda bir iki çevirdikten sonra aldım tabağıma. Bir de bunun yanında arkadaşlar çok güzel de bir salata yaptım. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten akşam menüsü harikaydı. Yanına ayran, istediğiniz içecekler, turşu ve bunun gibi şeylerle tükettik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gerisini de gördünüz. Ben hepsini kızartmadım. Kendimize göre kızarttım. Bayağı da çıkıyor. Evet arkadaşlar, burada bizim arkadaşlar videomuz bitmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet kalın.